Selamlar. Survival serimin 11. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Nether'ın çatısını kırmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Eğer video hoşunuza giderse like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada kaydı gece aldığım için videonun ortalarına doğru sesim biraz kısık çıkmış ve tepkisiz kalmışım. Ama kulaklıkla dinlerseniz beni duyabileceğinizi düşünüyorum. Hadi videoya geçelim. Evet, en son buraya bir ağaç ev yapmıştım hatırlarsınız. Ve son videolarda çok fazla build yaptığım için bu videoda farklı bir şey yapmayı deneyeceğim. YouTube'da videolarını görmüştüm. Katman kayası nasıl kırılır ya da Nether'ın çatısını kırmak adlı videolar görmüştüm. Benim de izlediğim bir YouTube kanalı yapmış. Bugün onu deneyeceğiz. Bunun kesinlikle bize hiçbir faydası yok zaten ama sadece eğlenmek amaçlı bir de denemek amaçlı yapacağız. Umarım başarabiliriz. Şimdi bizim bu arada çok dikkatli olmamız gerek. Burada dikkat etmemiz gereken şey malzemeler yani. Malzemeleri yanlış yaparsak falan çok sıkıntı olacak. Bize TNT gerekecek. Onun dışında piston gerekecek. Pistonu hallederiz. Piston çok basit. Hemen burada demirimiz de varmış zaten. Redstone'umuz da var. Hemen şuradan bir pistonu halledelim. Ha, taş. Kırık taş gerekiyor. Evet. Chestlere bakalım. Chestlerde kırık taş yok. Şaka gibi. Hemen birazcık taş kazacağım. 2 tane TNT'ye ihtiyacımız olacak ama şöyle bir durum var. Tekte olmayabiliyor yani. Şansımız biraz az. O yüzden ne yapacağımız hakkında çok bir fikrim yok. TNT elde etmek biliyorsunuz zor. Creeper'ı öldürmemiz gerekecek. Böyle maksimum 2 deneme hakkına sahip olacağımızı düşünüyorum. 2 denemede başarmamız gerek bunu. Ve bulunması zor olan bir de Ender Pearl var. Onu da akşam Enderman görürsek öldürürüz diye düşünüyorum. Şu an birazcık video acele girdim. Çünkü bundan önce birkaç video fikri daha çekmeyi denedim. 2 saatim falan boşa gitti. En sonunda bu fikri gördüm. Umarım başarılı olabilirim o yüzden. Biraz riskli bir konu bu arada <laughs> yine ama başaracağımızı düşünüyorum. Bakalım. Şöyle birazcık taş kırdım. Hemen gidelim onları bir piston yapalım. Çok fazla deneyemeyeceğimiz için 6 tane yaptım. Her bir deneme için 2 piston gerekiyor bu arada. Bu arada yanıma altın çizme aldım. Nether'a gidince lazım olur diye. Şimdi bizim ihtiyacımız olan diğer bir eşya ise obsidyen. Obsidyen'i de elde etmek için hemen şuradan elmas kazmamızı alalım. Videoyu bu arada gece çekiyorum. O yüzden birazcık kısık sesle konuşuyor olabilirim. Mikrofona yakın konuşuyorum, biraz kısık konuşuyorum ama mikrofona yakın konuşuyorum. Benim şu an tek korkum aslında TNT ve Ender Pearl. Ender Pearl zaten bir kere gerekecek. O da Nether'ın çatısına çıkmak için bir kerelik ama TNT bize birkaç kere lazım olacak. İkişer ikişer. Ben şu toplayabildiğim kadar toplayacağım. Bir akşam olsun bakalım. Kendimize bir kalkan da yaparız zaten birazdan. Biraz heyecanlıyım ve korkuluyum. Başaramayacağım diye korkuyorum. Bu arada açlığımız var. Şuradaki hemen şuradan bunları keselim, pişiririz birazdan. Evet, yağmur başladı. Aslında yağmurun başlaması iyi oldu çünkü yağmurda yaratıklar doğabiliyordu. Gerçi yağmurda değil, fırtınalı havada doğuyordu. Neyse, çok önemli değil. Hemen şuradan obsidyenleri kıralım. TNT ile patlamadığı için iki tane bize yeterli olacaktır. Arada böyle yerlerde bu atlar çok aşırı fazla gerçekten. Anlamadım sebebini. Bir önceki bölümde de böyleydi. Şu an elimdeki işleri bırakıp hemen bir creeper avına çıkacağım. Akşam oldu çünkü. Evet, bakıyorum şöyle zombiler, iskeletler doğmaya başladı. Bu arada başarısız olursak Nether'ın çatısında kalacağız.
Evet, ne istediğimiz barut sayısına ulaşabildik ne de Enderman bulabildik. Bir Nether'a gidip şey deneyeceğim. Piglinlerle alışveriş yapmayı deneyeceğim. Ha, bu arada meşe tuzak kapısına da ihtiyacımız var. Onu da unutmayalım. Nether'da da Enderman çıkabiliyordu diye biliyorum. Piglinlerin verebildiği maksimum 18 eşya var diye biliyorum. 18 eşyadan birisi de Ender Pearl. Ve düşme şansı %4. Umarım çok fazla uğraştırmadan bize düşer. Ha, bu arada tekrar söylüyorum, videoyu gece çektiğim için birazcık tepkisiz kalıyorum. Farkındayım. Evet, bir tane gördük. Çok güzel. Bizim bundan şimdi Ender Pearl düşürmemiz lazım. Tekrar sabah olacak. Sabah olmadan birkaç creeper öldürelim bari. Enderman'dan umudumu kestim. Diğer TNT'yi de yaptık bu arada. Evet, 28 altınımız oldu tekrar. Umarım çıkar Ender Pearl. Umarım. Şu an eksik bir parçamız var mı? Pistonumuz var, evet. Piston, TNT, Obsidian. En önemli üçü bu. Diğerlerini bir şekilde hallederiz zaten orada. Yanımızda tahta var. Kırık taş yok ama neyse, zaten kırık taş bir tek şaltere gerekecek. Şalterimiz de var. Şimdi tekrar Nether'a gidiyorum. Evet, şurada bir tane hemen kafamı çevirir çevirmez Ender Pearl, Enderman, Enderman dur. Evet, yes, yes. Ender incisi düştü, yes. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ender incisi düştü sonunda. Biraz umudu kesiyordum çünkü piglinlerden çıkması birazcık zor. %4 bir şans. Şanslı olmamız gerekiyordu yani ve şu an başardım. Enderman öldürerek şurayı da kapatalım. Gelmesinler. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şeyi anlatıyorum. Bizim Nether'ın tavanını bulmak. Nether'ın tavanı da 127. katman ve 127. katmanı da F3 sayesinde bulacağız. Target block diye bir seçenek var orada. Yanımızda meşale olsun lütfen. Meşaleyi bir koyalım. Aha, bulduk. Şurası. O bloğa nasıl ulaşabilirim? Şurada da var bir tane. Eksi 102, eksi 14 arkadaşlar. Bunu aklımıza tutmamız lazım. Eksi 102, eksi 14. Şuradan da bakalım tekrar. Eksi 102, eksi 14. Hatta şuraya da yazayım, ben unuturum şimdi. Zaten 127. katman en üsttekilerin hepsi. Buraya şu şekilde merdivenleri dizeceğiz. Ve burada çok dikkatli olmam lazım. Şuradan atacağız ve yukarı çıkmayı başardık. Eksi 102, eksi 14 olacak ve bu. Şundan koyacağım bir tane. Evet. Şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar ve o an geldi. Sonunda yapabileceğim. Bu şekilde obsidyenleri koyuyoruz. 4 TNT'miz var. Bir kere daha deneyebileceğiz yani. TNT'leri şu şekilde koyduktan sonra bir saniye bir yemek yiyeyim, <laughs> heyecanlandım. Şunu kırıyoruz. Bu arada onu belirlemek için koymuştum. Şimdi şunu bir şuraya alalım ilk. Bu önemli. Pistonu kesinlikle. Aha, ikinci elinize alın hatta. Kalkanı da çıkarın. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Burada bu arada ne var? Silverfish falan mı var? Neyse, çok ilgilenmeyeceğim. Bunu buraya koyuyoruz ve elimizde pistonu alıyoruz. Aa, dur. En önemlisini unuttuk. En önemlisini unuttuk tabii ki. Meşe tuzak kapısı. Bu arada buradan dönmenin başka bir yolu yok. Bir daha <laughs> dönemeyiz buradan. Meşe tuzak kapısını bu şekilde koyuyoruz. Bunun altına girmemiz gerekecek. Şimdi şu piston bizi ittirmeyecek şekilde şurada duracağız. Elimize pistonu aldık. <laughs> Heyecanlıyım biraz. Bunu açacağım. Açar açmaz şöyle gelip şuraya şu pistonu koyacağım. Biraz yandan bakmam gerekecek herhalde. Neyse. Açıyorum. Hazır mısınız?
Hadi. Evet. Evet, yaptık galiba. Emin değilim ama yaptık galiba. Kırıyorum. Hazır mısınız? Lütfen. Yes! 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 Tek de oldu. Yes! Şu an çok mutluyum. Gerçekten aşırı mutluyum. Yes be. Evet, şu an yaptığıma inanamıyorum. Çünkü biraz umudum yoktu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, End'in çatısında bu şekilde kırabiliyoruz. Nasıl yapacağınızı anlamışsınızdır umarım. Siz de kendi dünyanızda denemek isterseniz. Dediğim gibi bunun bize bir faydası yok. Sadece eğlenmek amaçlı, denemek amaçlı yaptım. Denemek istedim ve oldu. Gerçekten tek de oldu. Evet, Nether'ın çatısını kırdık. Bu arada bazen ağzımdan kaçmış olabilir. End demiş olabilirim Nether'a. Öyle bir şey dediysem de kusura bakmayın. Survival serimde böyle bu tarz eğlence amaçlı yapmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Build olur, farm olur. Yazın arkadaşlar, gerçekten fikir bulamıyorum bazen. Çekmeye çalışıyorum, olmuyor. Bu videonun burada sonuna gelelim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.